Bir teyzemiz vardı. O teyzemizin yaşadıklarını anlatınca o çekimlerde hepimiz ağlamıştık. Çünkü sürgün gittiği Isparta'da az daha kendi öz kardeşiyle evlenecekmiş. Canlar, bizler öyle bir katliam yaşadık ki, öyle bir soykırım yaşadık ki, onun için evlerimizde babalarımız bizlere anlatmadı. Çünkü bir daha katliamlar yaşanmasın diye. Hakka göçenleri saygıyla anlıyoruz. Şöyle hep birlikte bişmişa Allah Allah. Allah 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 Allah, tenden cana candan dile gelen Hak ve hakikat aşkına, Şah Merdan Sırrı Yezdan, Nuri'den aşkına. Ya Hak, Batın oldu çera Nur Ahmet, Zahir o, Zahir oldu Şems-i May Muhammed. Delilimiz sır olsun, nur olsun, gönüllere Hızır olsun, Hızır cümlemizin yar ve yoldaşı olsun. Natsına maşero, iyi kişiye reste aho, ra günü de şıkı bu. Natsına mara dime domanan mare rehber bu, pir bu. Nara mare vayir be, Hızır var, ra mara, ra mara birliğe mara, konu mara kemmekero. Ya Hızır, tu esta, tu raşta, reo burası.
Wayir vejayene ewro esto çiyo de muhim o. Ez qeseykerdena xo hetê tarix ra qe ewro nêkon, hem ma sinevizyon de dî hem kî bira Uşên derga derg qesey kerd. Ez tertelewo ke berdewam keno dey ser o van ewro tenê vindine. Wastene ke zonê ma de hata peynîye biyarine ama te sare nêkeme, mesele uyo. Eke qeseykerdena mi ki tertele berdewam keno hetê zon ra ki yani qe jüvinde gos nêno, mesele de bîno. Naza havalê ma yê bîn estê, nayê ke zonê ma fam nêkenê, kurmanc estê, ez van hûn xêr hatin, ser seran ser çavan hatin havalên hêja. Çetin o ama bisarne Tirkî zof çetin o, qe nêwazon. Ez van verende nayê ke vaje welat mi hona Tirkî qesey kêne. Ez Seyîdê Seyid Rızay, Hüseyin Seyidi, Fındık Ağay, Hesen Cebrail Ağay, Ali Mirsali Sili, Hüseyin Seyid Rızay, Hesen İbrahim'i bir Xarpêtê eş darde. Ama o mahkeme o bira Uşên nika derga derg sero qesey kerd, çor tenê bin bî, î ki çarnay ra hani ya muhabbet için Rusnay Demxanım.
Susturulur. Gazeteler şöyle der. Seyid Rıza halka bağırıp isyan etmediklerini, ben deli miyim isyan edeyim söylemek istediğini yazarlar ve engellendiği, engellendiğini söylerler. Neyse yani geçer, alınır içeri. Ardından Dersim ileri gelenleri, pirleri aleyhine bir mahkeme kurulur.
Fakat ilkin iki tane, iki ayrı mahkeme kurulur. Birincisi Garb-ı Dersim, yani Batı Dersim dedikleri Dersimler, içinde Seyid Rıza, oğlu Reşit Ruşen ve diğerlerinin olduğu yirmi kişinin olduğu bir mahkeme ki bu mahkeme on iki e, Ekim'de açılır. E, öğleden önce dava görülür. Bu